Abla yani biz çok merak ettik seni. Geri gelmeyeceksin diye benim ödüm koptu.
Biliyorum canım benim, biliyorum. Biliyorum ablacığım. Ama geçti her şey, tamam mı? Endişe edecek bir şey yok.
Abla geçsene bir içeri.
Yok Mehmetciğim, Talat Bey'in evinde işlerim var, gideceğim.
Abla konuşmamız lazım. Geç içeri.
Ya evet ya. Siz şimdi Barış abiyle sevgili mi oldunuz?
Saçma sapan konuşma Ayşegül ya. Olur mu öyle şey?
O haberler peki neydi abla?
Sen de mi Mehmet? Herkes geçtim, bir de sana mı anlatacağım?
Abla ben seni suçlamıyorum. Ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorum sadece abla.
Ablacığım ben yanlış bir şey yapar mıyım?
Ya yapmazsın tabii de.
Niye bunu konuşuyoruz o zaman? Ben koştum geldim size sarılayım diye, sen böyle suçlar gibi.
Ya ben özür dilerim abla ya. Olanları duyunca çok üzüldüm. Bir de babam öyle şeyler dedi ki kanıma dokundu artık ya.
Haklısın ablacığım. Sen de haklısın. Gel buraya. Çok seviyorum sizi, tamam mı?
Buyurun Cahide Hanım.
Zehra konağa geri döndü. Duymuşsundur herhalde.
Duydum efendim.
3 gün önce oğlumun peşinden koşuyordu. Bugün Talat'a kapama oldu. Namusum dediğin bu mu senin? Halil Efendi, kaldır kafanı yüzüme bak.
Bozuk olunca maya, tabii kalmıyor hayâ.
Ona değil, kendine ne denileceğini düşün bence. Şerefini koru. Dedirtme kendine. Benim sana söyleyecek başka da lafım yok.
O itin buraya döneceğini biliyor muydun abla?
Aa, ben nereden bileyim? Dondum kaldım vallahi. Ama Aynur bal gibi biliyordu. Gitti yalvardı bence Talat Bey'e.
Doğrudur, doğrudur abla.
Ay nefes nefese kaldım. Talat Bey'in konağına bir an evvel düzen kurmak lazım, kahve yok.
O ne işi var bu evde?
O dediğim benim kızım.
Tohumu bozuk. Ne işi var lan onun bu evde? El aleme rezil etti yetmedi mi bizi?
Zehra'nın bir suçu yok. Öyle olsaydı Talat Bey alıp getirir iş verir miydi ona?
Lan başlatma Talat Bey'ine.
Halil dur!
Tamam Halil, tamam. Vallahi hepimizi atarlar. Bana da mı acıman yok senin?
Bana bak. O kızı buradan gönder. Yoksa külahları değişiriz.
Ya nasıl gönderirim? Nereye gönderirim? O benim evladım. Et tırnaktan ayrılır mı hiç?
Bak. O kız buradan gitmezse külahları değişiriz. Bir daha ikizleri göremez.
Orada dur Halil Bey. Beni evlatlarımdan ayırmaya senin gücün yetmez.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?